Gafur nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tavuklara yediriyorum.
Maşallah. Gafur kaç yaşındasın?
7 yaşındayım.
7 yaşında. Sen nereden geldin?
Kantodan.
Nerelisin sen?
Suriyeli.
Ama Türkmenistan değil mi?
Türkmen.
Evet. Sen bir çocuksun. Sen bir insansın. Sen bizdensin. Biz seni çok seviyoruz. Sen de bizi seviyor musun?
Evet.
İyi, çok güzel. Bak tavuklar da seni çok seviyor. Ela sen de bir merhaba de.
Ama
Ela'mız utanıyor. Burada da babam oturuyor. Baba bir şey demek ister misin?
Ne diyeyim Selena kızım, ne diyeyim ben?
He?
Ne söylüyorsun sorsan?
İyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın kızım?
Sağ ol, teşekkürler. Şimdi size güzel özel yemek yapacağım. Maha bir selam ver. Maha, iyi misin?
İyi, çok şükür.
Kız gülsene birazcık.
İyi iyi.
Allah bize ne verdiyse, buzdolabımızda ne varsa işte güzel bir sağlıklı bulgur pilavı yapacağız. Ama biraz farklı. Ben Avrupalı olduğum için, yani bu da saçma bir şey, dünyalı olduğum için biraz bulgur pilavını değiştireceğim. Sağlıklı yapacağım. Şu anda Malatya türküsü de çalıyor. Yani neyse oyuz biz. Türkçem için de kusura bakmayın. 47 yıldır Avrupa'da yaşıyorum. Ama onun yerine de 5 dil konuşuyorum. Biraz daha hava atayım. Benim adım Stella, beni tanıyorsunuz. Melis Ateş'in videolarında başlıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir de kendim göstereyim. Merhabalar. Ayağımda şalvar var. Uyumak lazım her yere. Zaten öyle mini etekle işim yok. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Önce ne yapıyoruz? Sağlıklı tereyağı. Dur bak, telif yeriz. Ben kapatmam lazım. Sağlıklı tereyağı.
Görünmüyor.
Görünmüyor mu? Şimdi görünmüyor mu? Böyle de değil. Bak. Hiç.
Sadece burada.
Neden? Şöyle. E o zaman düzelt Ela. Yap hele ben nasıl görünüm. Sen koy o zaman.
Kapata.
Hayır, devam et sen.
ارفعي هدي. انت حاولي تبينيها.
Aşağı çek, yukarı çek. Öğrenirsin, yaparsın, yaparsın. Şimdi böyle görünüyor.
Ama ateş görünmüyor.
Olsun, ateş görünmesin. Ben görünüyorum. Tamam. Şimdi bak bu yağ. Yağ görünüyor mu Ela? Bu tereyağı sağlıklı. Mis gibi soğan İsviçre'de gelmiş öyle diyorlar. Yok yok. Malatya soğanı.
Bu tencere niye siyah oldu içi? Bu normal mi? Aa, ha tamam, düzeliyormuş. Olsun, biraz da gülün. Tavuklar size ne oluyor? Bunu böyle güzelce bir karıştıralım. Hafif pembeleşsin. Fazla da öldürmeyin. Yandım ya, kolay değilmiş be. Ay, bütün anaların elinde öperim. Bunlar nasıl dışarıda yemek yapıyor 50 kişiye. Tavuklar size ne yapıyorsunuz? Terbiyesizler siz. Ne yapıyor onlar orada? Ya tamam. Ama bacağım yandı ya, çok kolay değilmiş ya. Burada bir yanlışlık var. Kusura bakmayın, ilk defa yapıyorum burada böyle. Öf, yandım. Duman oldum. Bir ateş hazırladım baba. Bu nasıl ateş hazırlama? Senden de fazla bir şey beklem ki. Yaş olmuş 80.
Köyde yaşamak istersen böyle.
Hiç de değil baba.
Burası köy. Ya. Biz şehirli değiliz, köylüyüz.
Öf. Ah ne ya ne hallere geldi.
Biz devamlı böyle yemek yapıyoruz böyle ateşte. Şehirli.
Ya benim bacağım yanıyor. Niye? Böyle ateş yapılmaz. Ben yarın yakacağım da göstereceğim. Anya'yı Konya'yı size. Hayır, onu koyma bunu.
Ateşine gelmez.
Bacağım yandıktan sonra iş işten geçti. Ne yapalım?
Şimdi yanmaz.
Böyle küçük hatalar oluyor. Soğanlar pembeleşti mi? Hadi pembeleşin. Ondan sonra ne yapıyoruz? Malatya'nın meşhur biberlerinden atıyoruz. Görünüyor mu biberler Ela? Ela benim özel özel kamera kardeşim. Bu da ilk defa yapıyor. Ela çok iyi. Daha 14 yaşında ama maşallah yapıyor. Bakacağız. Gafur, tavuklar nerede? Ne oldu?
Ekmek bitti.
Bence ateşi az. Çabuk kızarmıyor. Maha. Ateş bir şey mi koyalım içine daha? Bu çok yavaş oluyor böyle. Oo, bundan mı koyayım bir tane daha? Kolay değilmiş. Ay geberdim ben ya. Bütün makyajım bozuldu. Sizin için süslendim gençler.
He? Kocanın altına. Hadi koy. Sen işi biliyorsun Gafur. Bravo, sağ ol canım benim. Aa. İnşallah iyi olur. Vallahi hiç pek sanmıyorum. Ay hiç güleceğim yoktu. Bir saattir şey kız. İnanmıyorum ya.
Sen gel bizim köyde yaşa da biz her gün bile yemek yapıyoruz.
He.
Sen bugün gelmişsin de yapamıyorsun da kızıyorsun bize.
Baba.
Biz köylüyüz. Yemeğimizi her zaman böyle pişiririz ocakta.
Baba sen 50 sene Avrupa'daydın.
O geçti, Avrupa bitti. Ben şimdi Türkiye'deyim, köydeyim.
Ah. En son çare tüpü getireceğim. Ah.
Gördün mü, yandı.
Yandım. Yandım Allah'ım yandım. Çok kolay sandım. Ateşe kandım. Yandım Allah yandım.
Baba ben neydi ka?
Bunları yaptı.
Ama çok yavaş pişiyor.
Bunları yaptı, toprağa doldurdu.
Şimdi ateş burada.
Toprağa doldurdu.
Bak çok yavaş pişiyor.
Alırken buraya kadar götürdük. Toprağı bıraktım. Burada bu var ya, parçalar şey yapıyor.
Şöyle içine koy. Ha, o zaman da olmuyor ya.
Böyle şunu falan bir şey yapar, böyle.
Şöyle şunun yanına koy. Kaldır oradan. Böyle yap.
Hani şunları da bile dizecek işte.
O zaman da böyle. Ha.
Bunları hepsini atın üstüne bu toprak taşlar başlar bunlardan olsun ki bari kokuyor. Kokuyor ki.
Evet kokuyor. Çıkın ikiniz yukarı çıkın. Sonra gelin bitince. Muhabbet ediyorlar burada. Ah.
Kokusu gidiyor. Bay bay.
Sonra gelin ikiniz. Yarın adamlara, erkeklere yasak, sadece Gafur gelebilir. Küçük adam. Deme Gafur. <laughs> Şimdi biberler, soğanlar kavruldu. Tukaş, ben bu salçadan çok memnunum. Berlin'de de bunu hep alıyorum. Gerçekten temiz, güzel. Tadı da güzel. Aslında Her şey böyle tersi gider. Bu da yanlış yaptım. Bıçağım mahvoluyor. Mis gibi kokuyor. Dur ben şu ellerimi şurada bir şey yapayım bile. Tamam. Temizlik çok önemlidir. Yemek yaparken kızlar, hanımlar, baylar, tırnaklar kısa olsun, temiz olsun. Hey baba, çok kötü yaptın, ateş hazırladın. Çok kötü hazırladın. Şimdi sinirlenmeyeceğim. Sonra sinirleneceğim.
Bak.
Buradan geleyim. Yine merhaba. Biraz fırını, ateşi değiştirdik. Böyle yapıyoruz. Böyle daha güzel. Biberle salçayı güzelce kavurdum. Şimdi ne yapıyoruz? Patlıcanlarımızı atıyoruz. Önce de tuzladım. Suyun içine beklettim. İçine birazcık pirinç. Suda beklettim zaten. Evinizde ne varsa. Bismillah. Ondan sonra kara mercimek. İsmini tam bilmiyorum. Koyu mercimek mi, kara mı? Bunda lif, vitamini çok. Tavuk sen narın orada, sen bak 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 bak. Maydanoz mu çekti canın ha? Ha? İyi ki tencereye girmedim. Tavuklu pilav yapardım. Ama o... <laughs> Onu da bir kere yapacağım. Bulgur, Malatya bulguru. Biraz suyun içinde demledim. Birazcık. Biraz siz de yiyin. Bebişler.
Bunlar özleşsin. Hepsi kardeş olsun. Biraz öpüşsünler hepsi. Evet. Yok, şimdi bunları hallettik. Şimdi biraz böyle bunları kavuruyoruz hafiften. Birazcık tane tane olsun. Biraz ama. Fazla lapa olmasın. Ya Rabbim Allah'ım herkese, kimseyi aç aç bırakmasın. So. Şimdi mis gibi Malatya suyumuzdan döküyoruz. Dökebilirsek. Ne diyelim, 600 milimlik. Ondan sonra tabii ki et suyumuz. Hafiften zeytinyağı, sağlıklı. Yani tereyağla çok iyi anlaşıyorlar. Bakliyat grubundan. Şimdi ne yapıyoruz? Tuz, pul biber, karabiber ve fesleğen. Bunları böyle güzelce karıştırıyoruz. Çünkü böyle o zaman tat her yere geliyor. Baharatta hiç hiç kaçınmayın. Şifa. Tavuklar ne yapıyorsunuz siz? Tamam. Bunu böyle bir kere karıştırdıktan sonra bu şimdi böyle yavaş yavaş pişsin. Böyle bir 20 dakika pişsin. Sonra yine açıyorum videoyu.
Evet. 25 dakika pişti. Ela gel göster içini. Mis gibi. Oh, sağlıklı. Şu güzelliğe bak ya Rabbim. İnşallah herkes, herkes yiyebilir. Olsa herkese dağıtırdım. Şimdi güzel sunum yapalım. Yanına güzel ayran iyi gider. Köfte de ama etleri az yiyelim. Sonuçta haftada bir kere et yeseniz iyi. Şöyle buraya gel Ela. Tabii ki süs her zaman çok önemlidir. Kendinize saygı olsun ve sevgi olsun. Süsümüz önemli. Parmağımı kestim demin, nazar değdi. İlk defa doğada yemek yapıyorum. Bunu da böyle koyalım. Şimdi ne yapıyoruz? Erik. Kayısı da olur. Bu güzel bir tat veriyor. Bağırsakları çalıştırıyor. Hem sağlıklı hem de mis gibi. Değişik bir tat veriyor. Şimdi ne yapıyoruz? Hafif sarımsak. En güzel antibiyotikum. Bunu çiğ içinden yeseniz daha iyi, faydaları daha güzel. Böyle yapıyoruz. Şimdi bu yemeğimiz hazır. Ela çektin böyle güzel. Bravo. Şimdi Gafur Bey'i çağırıyoruz. Gafur Bey gelir misiniz? Tadına bakacaksınız. Buraya gel Gafur. Gel buraya. Ama sıcak oldu mu? Birazcık şey yapalım ya, sana getirmek istiyorum. Şimdi sen tadına bakacaksın ama biraz soğusun. Bir dakika. Biraz soğusun. Sıcak da ama sıcak deme daha. Yakmayalım seni. Sıcak. Şimdi bana söyle, sen bir çocuksun.
Çok güzel.
Güzel. Gerçekten mi? Güzel, hoşuna gitti. O zaman yiyebilirsin Gafur. Şimdi yemeği ocaktan alıyorum. Şimdi size bir faydalı çay göstermek istiyorum. O çay da çok güzel. Gafur onu yiyebilirsin. Şimdi çayı alıyoruz. Suyu önce de kaynattık. Ama yine de koyalım üstüne. Böyle ateş zaten yanıyor. Ay bir şey olmaz. Neyse. Şimdi ne yapıyoruz? Zencefil. Kabuğunda da fayda var. Böyle de soyabilirsiniz. Kaşığın ucuna da soyulur ama ben kabuğunu koyuyorum. Çünkü her kabukta vitamin var. Domateslerin soyulmasına gerçekten ben çok karşıyım. Biraz daha şey yapalım.
Şöyle. Şimdi bunları alıyoruz böyle mis gibi. Neyse yarısı düştü. Buraya koyuyoruz. Bu böyle birazcık demlendikten sonra limonları da içine atıyorum. İçine bal da koyabilirsiniz. Ocaktan aldıktan sonra. Çok güzel oluyor. Tarçın da oluyor. Nane. Bütün şeyler ne varsa. Bu limonlar da atıyoruz böyle. Demleniliyor. Mis gibi sağlıklı çay. Böyle burada kalsın. Demleniyor. Sizlere afiyet olsun. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Abone olun olmayın. Canınız sağ olsun. Dediğim. Teşekkürler. İyi günler.